Herkese merhabalar efendim. Erdem Baş ben. Gördüğünüz gibi muhteşem bir setup kurduk. Böyle 3 kamerayla çekim yapıyoruz. İlk defa deniyorum. Normalde ben böyle alıyorum telefonu elime. Benim kelleyi göre göre videolar izliyorsunuz. Ama geçenlerde işte bu yanımdaki güzel hanımefendilerle beraber video çektim. Videomuz çok izlendi. Çok da güzel yorumlar geldi. Ben de dedim ki o zaman Erdem Baş niye böyle bir şey yapmıyorsun? Bu kanalda hep erkekler genelde takip ediyorlar. Kadınların da ilgisi olması için, kadınlara da faydamız olsun diye bu iki güzel hanımefendiyle video serilerine devam edelim istedim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim efendim kanalıma geldiğiniz için, bana katkıda bulunduğunuz için.
Teşekkürler.
Ne demek?
Ne demek?
Evet.
Her zaman.
<laughs> Geçen videomuz güzel izlendi.
Her zaman.
Biraz böyle Amerika'daki hani güzellikler, işte kolaylıklar veya özlediğiniz şeyler gibi şeyler konuştuk.
Evet.
O yüzden ben biraz daha fazla soru hazırladım. Şimdi bu videoda onlardan bahsedeceğim ama öncelikle kanalımıza lütfen abone olun, yorum yapın, likelayın, beğenin. Seviniriz, mutlu oluruz. Aynı şekilde Servet Hanım'ın da bir kanalı var. Bu videonun açıklama kısmında oraya giderseniz Servet Hanım'a da abone olursanız muhteşem olur. Şimdi Servet Hanım ve Zeliha Hanım.
Teşekkürler efendim.
Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Az önce gene başladık aslında ama ara vermek zorunda kaldık çünkü Vera durmadı.
Evet.
Çocuk tabii görünce böyle şeyi, setup'ı görünce kucaklarımızdan inmemeye başladı falan filan.
Evet.
Neyse.
Merak zamanları.
Merak zamanları normal. Şimdi şeyi sormak istiyorum size. Amerika'ya göç hikayenizi öğrenmek istiyorum. Siz de başlayabiliriz Servet Hanım.
Peki.
Amerika'ya nasıl geldiniz? Hangi zorlukları yaşadınız?
Öncelikle bir 6 ay sonra sen geldikten sonra Green Card çıktı diye ben de buraya geldim senden sonra.
Evet, 6 ay sonra geldiniz.
6 ay sonra geldim. Bir girişim olmuştu ama temelli 6 ay sonra geldim. Zorluklar olarak da ben burada araba kullanmaya başladım.
Aha.
Ehliyeti Türkiye'de aldım. Buraya geliyorum diye aldım. Yoksa ben gene toplu taşımayla devam ederdim hayatıma.
Ama burada toplu taşıma yok.
Burada yok. Mecbur bir uvuz muydu?
Uzuv.
Uzuv olarak bence araba burada. Onsuz olmuyor asla. O yüzden ben burada araba kullanmaya başladığım için bu yolda şeritlerden, ışıklar havada böyle bir Türkiye'den çok değişik oldu ve ne oluyoruz oldum.
Değişik geldi.
İlk bir de burada kullanmaya başladığım için. Bir orada bir tökezlemiştim. Sonra burada senin çok tanıdığın vardı. Muhabbet edilecek insan vardı. Çok güzel insanlar var senin sayende tanıştığımız. Ama benim hani böyle çok yakın bir arkadaşım olabilecek ilk başta bir arkadaş topluluğum yoktu. Orada birçok Sıkıntı çekmiştim. Çünkü ben çok kalabalık bir aileden geliyorum. Çok kalabalık bir arkadaş grubum var. Bunlar da sıkıntı çekmiştim. Onun dışında çok sıkıntı çekmedim. Ama ilk başlarda çok sıkılmıştım yani. Ağlıyordum hatta her gün.
Evet. Çocuk da küçüktü. Dışarıya çıkamıyordunuz.
Çocuk çok küçüktü.
Kış geldiniz.
Evet.
Ev büyük ama eşya yok.
Evet.
İmkanlar yok.
İstediğim eşyayı bulamıyorum falan.
Falan. Evet, anladım.
O can sıkıcıydı.
Evet. Peki Zeliha Hanım siz? Siz 8 sene önce geldiniz.
Ben 8 sene.
Siz 7 sene önce geldiniz. Siz 8 sene önce geldiniz.
Ben 2015 yılında geldim. İş teklifiyle geldim.
Aha.
Aslında öncesinde bir Hollywood'a geldim. Ne oluyor ne bitiyor diye. Medya sektöründeydim.
Los Angeles'a.
Los Angeles'a geldim aynen. Hem dil öğreneyim hem de film sektöründe bir şey yapabilir miyim, ne yapabilirim diye oraya gittim 2015 yılında. Orada bir medya firmasıyla tanıştım ve iş teklifi aldım New York için. New York'a geldim.
Aha.
Benim için kolay bir süreçti çünkü benim çocuğum yoktu, evli değildim. Burada evlendim biliyorsun.
Aha.
O yüzden benim için kolaydı ama sizin Green Card gibi bir şansınız varmış.
Evet.
Siz onunla yasal olarak geldiniz. Ben de yasal olarak geldim ama turist vizesiyle öğrenci vizesine döndüm.
Aha.
Ondan sonra çalışma vizesine döndüm ve bu benim için çok büyük bir süreçti.
Evet.
Yani burada yasal olmamak herkes bilir.
Evet.
Daha doğrusu yasal olup çalışma hakkı olmaması.
Evet.
Hı hı.
Çok büyük sorun. Ben SSN number'ımı almam bile benim 2-3 yılımı aldı. Çalışmam lazım, okula gitmem lazım, dil öğrenmem lazım. Bir taraftan dediğin gibi transportation problemleri var. Arkadaş olarak New York'ta olduğum için çok fazla alternatifim vardı. Arkadaş konusunda bir sıkıntı yaşamadım. Ama işte ne zaman ki Social Security number'ımı aldım, ne zaman ki çalışma iznim geldi, hem işlerim hem maddi hem manevi olarak bir rahatlama, bir güzellik geldi.
Hiç İngilizce bilmiyordun.
Hiç İngilizce bilmiyordum.
Şu anda gayet güzel İngilizcem var.
Evet, neredeyse 2 yıla yakın F1 vizeli olduğum için okula gitmek zorunda kaldım.
Kimisi şey yapıyor böyle hani F1 vizesini alıyor ama hani 2 ay 3 ay gidiyor, ondan sonra burada kalmak için hani çok sallıyor ama sen onu yapmadın.
Yok, benim hayalim zaten ben medya sektöründeydim Türkiye'de ve İngilizce bilmek yani biz orası için çok büyük bir şeydi. Ben zaten o hayalle geldim buraya. İngilizce öğrenmek için geldim. Dedim ki yok yani bunu artık ertelemeyeceğim. Artık F1'da biraz zorunlu oldu okula gitme. Çoğu arkadaşım biliyorsun işte F1 alıyor, o kayıt doldurmak istiyor. Ben dedim ki hayır öyle yapmayacağım. İngilizcemi öğreneceğim çünkü ben burada yaşamak istiyorum.
Evet.
Hayatımı burada devam ettirmek istiyorum. Öyle güzel bir şey oldu.
Süper. Darısı bizim başımıza Servet Hanım. İnşallah biz de İngilizceyi çözeriz.
İnşallah. Tabii Eylül'den sonra başlıyoruz inşallah.
Kızı kreşe gönderdikten sonra.
Tabii.
Hadi bakalım. Peki ilk geldiğinizde Amerika hakkında böyle ilk izlenimler, kültür şoku yaşadınız mı? İşte ne bileyim dil bariyeri oldu mu? Ya da dil öğrenme sürecinde böyle yaşadığınız komik anılar, komik durumlar falan var mı? Sizden başlayalım bu sefer.
Hı
Evet, buyurun. Yani ilk izlenimleriniz neydi? İşte kültür şoku, dil bariyeri falan.
İlk Los Angeles'a geldim.
Evet, vay, güzel şehir.
Yani dream şehir yani.
İnşallah bir gün gideceğiz.
Evet ve ben Beverly Hills'te oturdum.
İnşallah.
Bir şans oldu.
Ah be.
<laughs>
<laughs> Ah be.
Beverly Hills kızı.
Evet,
Tabii.
<laughs>
gerçekten ben Beverly Hills ne bilmiyorum buraya gelirken.
Pastel rengi tonlar, her şey.
Kesin geldim, orada bir oda buldum ve oraya yerleştim. Yani tamamen şans diyebilirim aslında.
Rüya şehir.
Oraya yerleştim. Çok güzeldi. Sessiz, sakin ve benim oturduğum mahalle Yahudi mahallesi. Hem de Hasidik dediğimiz Yahudi mahallesi.
Hı hı.
Ha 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 ha.
Yani bildiğin Ortodoks
Evet.
Evet.
Yahudileri. Adamların hayat standartları, ondan sonra yaşam tarzları, her şey çok lüks, her şey çok güzel ve ben Amerika'nın tamamının öyle olduğunu sanıyorum.
<laughs>
<laughs> Benim için o yüzden çok böyle şeydi. Yani Amerika Dream diyorlar ya. Dream comes true yani. Benim için öyle olmuştu. Dedim ki tamam, güzel yerdeyim, güzel şehirdeyim. Benim herhalde hayatım çok güzel olacak diye düşünmüştüm. Öyle de oldu gerçekten.
Peki böyle dil öğrenirken falan yaşadığın zorluklar ya da bir bariyer oldu mu?
Bariyer.
Sen zaten Urfalısın.
Evet, Urfalıyım.
Ondan sonra yani İstanbul'da üniversite okudu ama İngilizce yoktu.
Yoktu.
Her Türk genci gibi okullarda İngilizce öğrenemedik. Buraya geldin.
Evet.
O bir bariyer oldu mu?
Çok büyük bir bariyer oldu. Bir de dediğim gibi ben öğrenmek istiyordum yani. Hayalim oydu aslında. Ama öyle bildiğimiz gibi değilmiş yani. Hani Türkiye'de mesela burada Boğaziçi'liler geliyor, diyor ki ya ben Boğaziçi'liyim, hep İngilizce konuşuyordum, neden burada konuşamıyorum diye bir sıkıntı oluşuyor. Gerçekten de öyle. Buraya geliyorsun kemküm yani ilk birkaç gün. Çünkü bir kulak dolgunluğu yok, bir alışkanlık yok, beynin bir skill'i yok ona dair, bir özelliği yok yani.
Komik bir anı var mı böyle buna dair?
Komik bir anım.
Yanlış anlaşılma falan.
Evet. <laughs> Bu gender'la alakalı sıkıntılar vardı.
Hmm.
Evet ve burada çok normal biliyorsunuz gender değişik falan.
Ha.
Ama kendini tanımlama karşıdaki kişi
Zaten bazı formlarda şey oluyor işte male, ne o? Female, male bir de şey oluyor other diye geçiyor.
male, aynen others diye, aynen öyle. Ama sıkıntı şurada, mesela birisini görüyorsun erkek formatında ve sen ona hani he diye hitap ediyorsun. Karşıdaki diyor ki no, I'm not he. Ben o değilim diyor. Yani ben erkek değilim diyor ya da ben kadın değilim diyor. Orada bir şey olmuştum, nasıl yani, bir de özgürlükçü.
Sizin kültürünüze ben diye.
<laughs> Bir de orası özgürlükçü bir eyalet yani.
Tabii.
Çok rahat bir yer.
Tabii.
Evet. O anlamda böyle şey olmuştum. Neyse sonrasında öğrendim ama yani benim için de normalleşti süreçte o.
Peki siz efendim Servet Hanım ilk izlenimleriniz nelerdir? Kültür şoku yaşadınız mı? Yani dille ilgili sıkıntılar yaşadınız mı?
Hiç yaşamadım dermişim. <laughs> Demek isterdim ama öyle bir şey olmadı.
<laughs>
Benim kültür şokumdan ziyade yaşam biçimleri, yani her seferinde hala hem şok oluyorum. Nasıl bu kadar rahatlar,
Evet.
iş halletme bakımından ilerlemeleri, yani gerçekten çok klişe, herkes bunu söyler ama gerçekten çok yavaşlar. Biz alışmışız Türkiye'de her şey pratik, pratik zeka, işler pratik, halletme, ya aklınıza gelebilecek her şey çok pratik ama burada yani para üstü olayı var ya, herkesin yaşadığı gerçek, yani bitmiyor ve çok sinir bozucu.
Evet.
Ben bu şoku hala atlatamıyorum. Aynı zamanda tüm iç kısımlar buzhane. Bunu atlatamıyorum.
Ha, kapalı mekanlar.
Kapalı mekanlar, basıyorlar soğuğu, yaz kış.
Ha.
Ben yazın burada iki mevsim geziyorum, yani gerçekten jean ceketle geziyorum yaz ortası.
Evet, arabada mutlaka uzun kollu bir şey oluyor markete bilmem neye
Dışarısı yanıyor. Tabii.
Evet.
girmek için.
Aynen. Bot oluyor, yağmur botu. Arabada her şeyi atıyoruz biz. Çünkü yağmur yazın daha çok yağıyor bence. Onun haricinde çok şeye takılmadım ben.
Dille ilgili falan bir sıkıntı oldu mu?
Dille affedersiniz ama altıma işeyecektim çünkü ben <laughs> WC biliyorum. Yani ilkokuldan bu 39 yaşıma kadar, ta ki burada sıkışıp tuvaleti arayana kadar. Meğersem restroom'muş.
Evet.
Ama bize restroom'u hiç öğretmediler. İlk geldiğimde, hatta Green Card girişi olarak geldiğimde New Jersey'ye indiğimizde bir sushiciye gitmiştik sushi yemeye ve orada zaten Asyalı mekan, restoran. Diyorum tuvalet nerede yani, WC where are WC diyorum işte, where is the WC?
Where is
Muhteşem İngilizcemle. Suratıma bakıyorlar. Asla anlamadılar ve ben en sonunda Türkçe konuşmaya başladım. Tuvalet nerede falan.
Tuvaleti anlamışlardır ama muhtemelen.
Asla anlamadılar zaten. Sonra baktım böyle gezindim ve öyle buldum.
Peki,
Dilde böyle takılmıştım.
hanımlar. 3 yıldır burada olan birisin. 8 yıldır buradasınız. 9 yıl olacak. Ne 8? 10 yıl oluyor.
9 yıl, 10 yıl, evet, evet.
Ben niye 8 diyorum yani? 2015. 10 yıl tabii. Yani bizim tanıştığımızda 8 yıldı ya. O yüzden hani hala 8 yıl gibi geliyor bana.
Evet.
10 yıldır burada yaşıyorsun. 3 yıldır burada yaşıyorsun. Sizin gözünüzden Amerika'da yaşamak, Amerika nasıl? Yani neler söyleyebilirsiniz bana?
Buyurun.
Yani eyaletten eyalete çok fark var.
Fark ediyor.
Çok fark var. Yani işte Los Angeles bambaşka bir dünyaydı.
New York bambaşka bir dünyaydı. New Jersey'de yaşadığım bir süre orası bambaşka bir şeydi. Florida'da yaşadığım bir süre orası bambaşka. Şu anda Atlanta'dayım. Kendimi emekliye ayrılmış gibi <laughs> hissediyorum.
<laughs> Çok doğru ya gerçekten.
Bildiğin emekli gibi.
Eyalete göre değişiyor.
Evet. Eşimle oturuyoruz. İşte şey garajda ya da kapının önünde oturuyoruz. Yeşilliğe bakıyoruz. Gelen geçene <laughs> bakıyoruz. Bir an böyle 60-62 yaşımda emekli gibi hissettim.
Evet.
Ama New York'ta birdenbire bir canlılık, bir hareketlilik. Zaten metrodan böyle yukarı çıkar çıkmaz şey demiştim. Evet, burası yaşanılacak şehir. Tabii bu kişiden kişiye değişir.
Evet.
Belki benim bekar olmamla alakalıydı.
Evet.
Hayata yeni New York'a yani
Yok yok, emin ol evliyim ve hala öyle düşünüyorum ben.
bu her fıtrat da olabilir. Bazıları çünkü Atlanta için mesela şey diyorlar. Çocukları büyütecek şehir. Çocuklarımızın güzel bir geleceği olsun. Rahat bir hayatımız olsun. Öyle mi? Öyle. Yani şu anda içinde bulunduğumuz bu ev, sizin oturduğunuz ev, diğer New York'ta öyle bir evde oturmak için gelir seviyenin belki 150-200 bin dolar olması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Burada 70-80 bine çok rahat oturabiliyorsun yani.
Lüks içinde yaşıyorsun.
Lüks içinde yaşıyorsun.
Her yerden yani.
Aynen öyle. O anlamda yani her türlü yaşam standardı var.
Evet hanımlar. Servet Hanım 3 yıldır buradasınız. Az önce 8 yıldır dedim ama yani benim hatam.
2015.
Çünkü yani tanıştığımızda 8'di. 2015'te geldiniz.
Evet.
Şu anda 2025, 10 sene olmuş yani. Vay be, 10 sene oldu mu?
10 sene oldu. Oldu.
Olmuş. Olmuş. Sizin de 3 sene bitecek.
Evet.
Evet, çok güzel. Peki 3 senedir Amerika'da yaşayan, 10 senedir Amerika'da yaşayan birisi olarak sizin gözünüzden Amerika düşüncelerinizi almak istiyorum.
Hı hı.
Nasıl? Yani nasıl bir yer? Yaşamak, hayat, yaşanmak nasıl? <laughs> Sorabildim mi?
<laughs> Anladım anladım.
Sordum diye düşünüyorum. Evet.
Amerika bizim gözümüzde nasıl?
Evet, nasıl?
Valla Amerika benim gözümde kesinlikle tüm dünya üzerinde ya birçok yere gittik. Avrupa'da, Türkiye'de gitmediğimiz yer kalmadı. Amerika'da geziyoruz falan ama kesinlikle dünya üzerinde Amerika medeniyetler ülkesi. Zaten Birleşmiş Milletler herkes kendi sınırları içerisinde ve ülkenin sınırı içerisinde inanılmaz bir medeniyet içerisinde yaşıyorlar, yaşamak zorundalar. Hepimiz buna uyuyoruz. Ve bence Amerika baktığımız zaman başka bir inanca sahip. Hani atıyorum Müslümanlıkta başka bir şey bolluk bereket vardır ya. Ama bence kesinlikle burası inanılmaz bereketli bir ülke, toprak, hava, aklımıza ne geliyorsa.
Evet, yani tüketmek üzerine olduğu için çok fazla ürün var. Onu mu demek istiyorsun? Yani.
Sadece üründen değil yani.
Ha.
Ben kendi yaşamımda bakıyorum. Yaşamımda zihnen bedenen bakıyorum. Yani ben buraya geldiğimden beri algımın açılmasından, daha daha açılmasından tut, Artık havanın o kadar temiz ki hani alerjimin yüksek seviyeye gelecek kadar tertemiz bir hava içerisinde oluşu, işte zihnimin inanılmaz açılması, algım, yani fikir üretiyorum, işleve geçiyorum.
Şey olabilir mi? Çok fazla farklı insanla muhatap oluyoruz ya.
Benim için
Çünkü burası immigrantlardan, yani çok farklı bir kültürden oluşmuş bir ülke.
hı hı.
Sen de çok farklı insanlar, ben de öyle. Çok farklı insanlarla aslında diyalog halindeyiz.
Birleşmiş Milletler dediği o zaten değil mi? Yani çok
Evet.
O da olabilir ama
fazla herkes de her toplumdan insan burada var. Göçmen aslında göçmen ülkesi.
Aynen. Göçmen ülkesi.
tabii kendi
Yani göçmen ülkesi.
Kesinlikle ülke.
dili bile yok yani baktığın zaman İngiltere'nin dilini
Yok.
Evet, tabii.
konuşuyoruz burada yani
Evet.
Yani göçmen ülkesi burası.
İngilizce.
O yüzden.
Bu arada evet, ben bugün öyle bir bilgi öğrendim. Hatta şeyde de sormuşlar. Türkiye'deki kim 1 milyon ister, o yarışmada da sormuşlar.
Ha, ha.
Hı hı.
Hangi ülkenin resmi dili yoktur diye sorulmuş.
Amerika'da mı yokmuş?
Amerika'nın resmi dili yokmuş.
Yok
Öyle
Aa,
zaten.
yani yazılı şey anayasada öyle bir dili yok.
anayasada.
Zaten yani mantıken de bakıldığı zaman İngilizce ve İngiltere'ninki.
Evet.
Evet. Peki sizin gözünüzden 10 yıllık birisi olarak nasıl değerlendirirsiniz Amerika'yı?
Dediği gibi bolluklar ülkesi, çok fazla çeşit var. Yemesinden, içmesinden, A'dan ve alternatif ülke, yani toprak çok büyük olduğu için
A'dan Z'ye her şey, yaşantının her şeyinde yani.
Çok büyük.
Evet.
çok büyük, kıta çok büyük. Los Angeles'ta yaşamım bambaşka, New York'ta yaşam bambaşka, Florida'da bambaşka, Atlanta'da bambaşka. Emekli hayatına geçtik Atlanta'da, dediğin gibi temiz havası, işte ormanıyla, yağmuruyla tamamen bambaşka bir yer burası.
Evet.
O yüzden yaşam alternatiflerin çok yüksek.
Evet.
Biraz senin
Ya hep üst seviyede yani hiç düşmüyorsun hiçbir türlü.
Yani aslında mesela atıyorum.
Çünkü standart yüksek yani.
Yani ülke çok büyük olduğu için aynı anda yazı da, kışı da, sonbaharı da, ilkbaharı da yaşıyorsun.
evet yaşıyorsun.
Hani ya aşağı in yaz.
Evet.
Evet.
Ondan sonra ama aynı zamanda New York, New Jersey'de kar yağıyor yukarıda.
Kar yağıyor. Aynen öyle.
Ondan sonra işte Los Angeles burası ilkbahar gibi oluyor.
Burası ilkbahar gibi. Evet.
Aşağısı sıcaktan kavruluyor Florida falan. Böyle bir çok büyük bir şey olduğu için 10 küsür şey katında büyüklükteymiş Türkiye.
Aynen öyle.
Ben 27 falan zannediyordum ama 10 küsürmüş.
Oo.
Yani bazı eyaletler var. Texas Türkiye'den büyük mesela hani şey olarak. Toprak ölçümü toprak olarak falan.
Toprak olarak evet. Doğrudur. Doğrudur.
Evet.
O anlamda güzel bence. Çok fazla alternatifim var.
Güzel.
Peki 10 senedir burada yaşıyorsunuz, 3 senedir burada yaşıyorsunuz.
Kesinlikle.
Hala hangi alışkanlıklar böyle gördüğünüz zaman size garip geliyor Amerikalıların?
Sabah erkenden, daha saat 5. Taytlarını giymişler, saçlarını yapmışlar, makyajları, erkekler de aynı şekilde en güzel halleriyle. Sabah 5'te ne insanı motive eder kalkıp koşmaya?
Niye koşuyorsun bir de yürü yani değil mi?
Ve fitsin.
O kadar saçma geliyor ki
Evet.
Evet.
bana.
Fitler bir de yani hani bir şeyleri de yok ama kalkıp ondan sonra duşunu alıyor, kahvesini yapıyor, güzel bir aile kahvaltısıyla hayata başlıyorlar.
Evet.
Ama o sabahki koşuyu ben bir türlü algılayamıyorum. Belki bizim kültürümüzde olmadığı için.
Azmine kurban diyeyim.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Senin peki var mı böyle?
Valla ben bir yandan çok evde evcil olmalarını da seviyorum. Yani evler çok kocaman ya zaten bence ev yaşantılarını çok sevdikleri için. Ama bir yandan da böyle nasıl denir? Çok insan canlılığı mı denir?
Evet. Evet.
Yani sana hiçbir menfaatleri yok ve hiçbir sakladıkları, gizledikleri, yani gizledikleri derken senden hiçbir şeyi böyle tutmuyorlar yani.
Yok.
Ha, bir merhaba ya.
Yani evet, merhaba.
Gerçekten klişelerden gidiyorum, anlatıyorum ama çok büyük bir şey ya. Yani sevdiğine bile Türkiye'de bir iş yerindeki en yakın arkadaşına bile günaydın diyorsun. Daha ayılmamış oluyor. Ama bu ayılsın, ayılmasın buradaki sana hay vere bile ya. Küçücük bebe. Hay birbirleriyle ben unutuyorum millete selam vermeyi. Vera bu sefer aha diyorum küçücük çocuk verdi ben de selamlaşıyorum. Yani inanılmaz enerjileri güzel.
Şey önemli değil aslında orada samimi mi değil mi? Çünkü çok daha önce de bu konuyu konuşmuştuk işte kendi aramızda.
Hı hı.
Ya samimi değiller şöyle tamam o bizi ilgilendirmiyor ve o anda verdiği enerji çok güzeldi
Enerji.
Evet.
yani. Ben seni tanımıyorum ve göz göze geldiğin anda bir gülümseme ifadesiyle sana hi
Kesinlikle.
Evet.
diyebiliyor. O
Evet.
Evet.
bence
Selamlar.
Ya eksileri yok mu?
yeterli yani.
Var tabii ki. Mesela ben yavaşlıklarına aşırı kuruluyorum ya. Yani inanılmaz yavaşlar, ağırlar. Biz alışmışız.
Aceleleri yok ya.
Yok.
Bir de şöyle bir şey de var.
Yok ama biraz be abicim yani ittirmek istiyorum hadi diye.
Hayır. Ay şöyle bir şey de var. Şimdi insanlar saat ücretiyle çalışıyor ya.
Evet.
Yani o yüzden zaten saat ücretiyle çalışıyor. Yani çalış.
Saat mi dolduruyor?
Ya onlar zaten hızlı olduklarını bile düşünüyorlar zaten yani bence onların fıtratında da böyle bir şey
Yani dolduruyorlar diye düşünüyorum.
Ya
Biz böyle
yoktur ama
da şu
çalışma odaklıyız ya, belki ondan hani biz hemen falan.
ya biz Türkiye'de alışmışız her şeyi hemen halledelim yani.
Ya geçen gün biz bunu Emin'le konuştuk.
Yapalım geçsin bitsin yani.
Şey dedik, neden biz böyleyiz, onlar böyle. Onların mücadele ettikleri bir şey yok.
Hmm.
Evet o da doğru.
Yani düşünsene biz ev almak için mücadele ederiz. Araba almak için mücadele ederiz.
Hmm.
Ya mutlu olmak için mücadele ederiz.
Tabii.
Ya ailemizle oturup sohbet etmek için mücadele.
Gerçekten.
Bunlar zaten hani hazıra konmuşlar ya hazıra doğmuşlar aslında.
Evet.
Yani bizim gördüğümüz nesil, iki nesil, üç nesil artık neyse. Hazıra konmuşlar. Geçim sıkıntısı, derdi öyle bir şey yok.
Olması gereken hayat aslında ama işte yani yaşam koşulları ülkede.
Evet. Adam dünyanın neresine giderse gitsin tüm kapılar welcome zaten hani.
Tabii
Hiç şeyi yok o konuda. Belki onun etkisi olabilir. O kafa rahatlıkları onları yavaşlatıyor olabilir. Bizim bir yere yetişmemiz lazım.
olabilir.
Yani ve biz daha birinci kuşak immigrantız burada.
Evet. Evet.
Bir yere yetişmemiz lazım. İşte ne bileyim maddi olarak bir yere gelmemiz lazım ki o yavaşlık ya da ne bileyim manevi olarak da bir yere gelmemiz lazım.
Evet.
Buranın kurallarına, kültürüne adapte olmamız gerekiyor ki ondan sonra belki o kafa rahatlığı. Diyorsun ya mesela ben kafam açıldı. Daha buraya geleli 2 yıl oldu mesela diyorsun ya.
Hı hı.
Belki zamanla sen de oraya geleceksin. 2 yılda bu oluyorsa çünkü Amerika gerçekten eritiyor da seni belli bir süre sonra. Birdenbire bakıyorsun.
Ama aktif olmazsan eritir. Biz Türk olarak yani. Türkiye'den gelen birisi olarak.
Yoksa var burada yani tükenenler.
Eritiyordan kastı şey bence dilleri.
Kültüre adaptasyon anlamında.
Ha, belki bilemiyorum.
Ya Avrupa gibi hani Avrupa'dan daha önce gitmiş Türkleri görüyoruz. Onlar dil bile öğrenmemişler. Tamamen bir gettolaşmayla yaşamışlar ama burada öyle bir şey yok. Mecburen yaşama zorunluluğun olduğu için dediğin gibi tüketim çılgınlığı var bir kere.
Tabii.
O tüketim çılgınlığına yetişmen lazım yani. Onun için de hayata, insanlığa karışman gerekiyor.
Ben şeye şaşırıyorum, bilmiyorum katılır mısınız?
Evet.
Coşkularına şaşırıyorum. Böyle hani kutlama coşkuları,
Hmm.
Evet.
eğlence coşkuları.
Etkinlik manyakları.
İşte ha. Yani atıyorum Halloween, işte ne bileyim
<laughs>
Evet.
Christmas, Noel'dir, bilmem ne Şükran Günü'dür ya da herhangi bir böyle
Tabii.
Fourth of July'dır.
Fourth of July, hatta en son gittik yani izledik
Ha, evet, gittiğim
Evet.
beraber. O coşkuları, heyecanları.
Ya bunlar belirli günler. Bizim sitede ice cream arabası dolaşıyor.
Evet.
Ayaklı pavyon. O kadar coşkulu ki. Ya sen dondurma arabasısın ya ve küçücüksün yani. Bu ne coşku. Her şeyleri çok büyük yaşıyorlar gerçekten.
Tamam, o zaman son bir soru soruyorum. Hem videomuzu çok uzatmayalım.
Haydi sor sor.
Muhabbet çok güzel gidiyor ama öbür videolara kalsın.
Başka bölüm yaparız yahu.
Yaparız. Bu arada bu konseptimize bir isim arıyoruz arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız güzel olur. Bu iki güzel hanımefendi ve ben bu kanalda bu sohbetleri devam ettirmek istiyoruz.
Ay,
O yüzden de buna böyle bir playlistimiz için bir isim arıyoruz. Bir isim yazarsanız yorumlara onların arasından değerlendiririz. Son soru. Gelecek planları hakkında sormak istiyorum kızlar. Belki bunu sormak için çok erken olabilir ama kabul ediyorum ama hani şu anki düşünceniz. Amerika'da mı kalmak yoksa günün birinde geri dönmek mi? Türkiye'ye geri dönmek mi?
asla. Orada zaten bir yaşantımız var, evimiz var, evlerimiz var. Ama ben kesinlikle buradaki hayatı devam ettirmek isterim burada. Ya biz buradayız da buradan devam ediyoruz da Avrupa'yı da çok sevdiğim için <laughs> belki oralara gidebiliriz ha?
Yani ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Evet, burada yani sonuçta kız için geldi. Kızı büyüteceğiz.
Tabii.
Onun üniversite hayatı bilmem ne. Dolayısıyla bizim önümüzde çok uzun bir yol var burada.
Çok. Biz buradayız şu an.
O günün sonunda 20-30 sene sonra emeklilik orada mı yaşanır, burada mı yaşanır? Bence burası biraz daha stressiz olduğu için emeklilik burada yaşanır. Ama memlekete gidilir. Atıyorum 12 ayın 2 ayı, 3 ayı belki şeyde Türkiye'de geçirilir.
Zaten canım. Hı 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 hı.
Yazın mesela Türkiye'de geçirilir ama hani gene dönülür buradaki düzende falan. Öyle düşünüyorum ben de. Yani kesin dönüş yapmam gibi geliyor.
Ya ben de şöyle düşünüyorum.
Hı hı.
Mevlana gibi ayağım burada olur. Ama her yere de gezerim yani. Ülkeme dediğin gibi orada evimiz var, ailelerimiz var. Ne yaparsak bak köklerimiz orada bizim
Tabii.
Evet.
yani.
Evet.
Bundan şey yapamayız.
Tabii canım, ülkenin gezilecek ekstra bir daha yerleri var.
Evet.
Çok gezdik ama gene gideceğiz yani.
Evet. Doğduğumuz yer de orası, ailelerimiz orada, yani çocukluğumuz orası, gençliğimiz orası.
Tabii.
Ne yaparsak yapan ben bazen görüyorum ya ne yapmış Türkiye falan diyorlar ya ben ona katılmıyorum. Yani hepimizin içinde o memleket özlemi olacak. Biz gurbetçiyiz. Bunu bir kabul etmemiz lazım yani. O yüzden evet biz belki burada olacağız. Rahat yaşam şartlarından dolayı, şeylerinden dolayı burada kalacağız. İmkanlarından dolayı.
Ama evimiz barkımız burada, yaşamımız burada ama dediğin gibi 6 ay Türkiye, belki 6 ay burası, belki 3 ay Avrupa, tamamen işle alakalı, keyfimizle alakalı diye düşünüyorum.
Tabii canım, büyüyeceğiz daha.
Tamam, hadi bakalım.
<laughs> Evet, büyüyeceğiz daha.
Hanımlar.
Ama ben uçağın üstünde gitmek isterim yani. Hep altta asla gitmek istemem.
Hanımlar öldürmeyelim kendimizi ya. Daha yaşayacak yıllar var.
Yok yok zaten hani.
Hanımlar çok teşekkür ediyorum.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
Emin Bey'e de çok teşekkür ediyoruz bu setup'ı bize kurduğu için.
teşekkür ederiz.
Evet.
Evet.
Bizi evinizde ağırladığınız için teşekkür ederiz Zeliha Hanım.
Ne demek?
Her türlü sponsora okeyiz.
<laughs> O öyleli yani. Peki.
Herhalde canım, boş mu konuşacağız burada?
Peki. Peki tamam. Ben teşekkür ediyorum. Bu seriyi devam ettirmek istiyoruz. O yüzden böyle like'lara basarsanız bizi de yüreklendirirsiniz. Daha doğrusu ben zaten yürekliyim de bu hanımefendileri yüreklendirirsiniz. Onları ikna etmek çok kolay olmadı. O yüzden devamı gelsin diyorsanız
Arkadaşlar hadi benim kanalıma gidin lütfen. <laughs>
buna da böyle bir isim bulursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiyle efendim.